X, Y, Z pozitif tam sayılardır demiş. Eşitlikleri sağlanıyormuş. Z'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle x bölü y eşittir üç ise x'in üç y olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu getirip yerine koyduğumuz zaman y eksi x'in mutlak değeri sekizdi. X yerine üç y yazalım. Yani y eksi üç y'nin sekiz eşit olması gerekir. Buradan eksi iki y'nin mutlak değeri sekiz olur. Eksi iki dışarı iki diye atabiliriz. iki çarpı y'nin mutlak değeri sekiz olur. Buradan sadeleştirirsek y'nin mutlak değeri dört olur. Bu da y'nin iki tane değeri olabilir. Y ya dört olacak ya da y eksi dört olacak arkadaşlar. Ama pozitif tam sayı dediği için eksi dört alamayız. Y'nin değerini dört alacağız. Şimdi y'nin değeri dört ise x'in değeri arkadaşlar on iki olur. X yerine on iki yazacak olursak z eksi on iki eşittir mutlak değer ondu. Buradan z eksi on iki on olabilir veya z eksi on iki eksi on olabilir. Yani iki tane z değeri çıkar. Biri yirmi iki olacak. Bir de arkadaşlar iki olacak. Şunları karşıya attığımızda. Yani z'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı yirmi dört olmalı. Doğru cevabımız E seçeneği.